Merhaba arkadaşlar. Bugün şunu bekleyeceğiz. Dün gel vermedi ve bugün acaba verir mi diye bekliyorum.
Hold on to your hats.
Evet. Şimdi. Şimdi şurada bekliyoruz. Evet, bekliyorum. Tamam. Vermezse vallahi birazcık e, şu destansılarla oynarız. Yani bugün kısa video çekmeyeceğim. Merak etmeyin. Şimdi ben bunu bekleyene kadar oho. Daha kaç dakika var? Daha dört dakika var. Oho, dört dakikada anca hani. Ay yanlışlıkla bastım, bir dakika. Yanlışlıkla bastım. Ay Allah, yanlışlıkla yaptık. Yanlışlıkla bastım. Tamam, ben şu anda bekleyeceğim. Burada bakmadan bekleyeceğiz. Şu anda zaten görünmüyor. Zaten görünmüyor. Keşke şu Brawl Pass'i etkinleştirebilsek ya. Ya hadi ya, hadi ya. Ana ya. Bir daha katılıp çıkıyorlar. Bu da biçim iş ya. Bayram Pro, hadi görüşürüz. Şurada bekliyoruz. üç dakika kaldım. Piper. Coco. Bu Coco, <laughs> Coco diyorum ya.
İyi, şimdi başlıyor.
Üf, keşke bunu alabilsem ya.
Şimdi iki de var. Ama bile bile. Canavarımız biraz canavarımız.
Şurada bekliyoruz. Kaç dakika? Kaç dakika kaldı ya? Hadi ya. Ha, iki dakika kalmış. Vermezse yine kandırılacağız. Dün kandırıldık, vermedi. Onu da videosunu çektim. Kandırıldık. Vermedi. Hadi ya, hadi ya, hadi ya. Evet. Paris neydi ya? Paris neydi? Unuttum. Paris. Aa, ay, pa oraya bakmayalım. Çok pahalı. Fiyatlar uçmuş ya. İki dakika kaldı.
Go fetch!
Ben burada sıkıntı sıkıntıdan şöyle. Oo. Bu da seviye beşte mi? Ben bu seviye atsa mıyım lan?
Hadi lan hadi lan hadi ya. Merak etme sana. Vallahi bu sefer verecek. Haberlere bakın al. Haberlere bakın, vermedi. Hiç kimseye vermiyor. Bak. Dur bunu başkasına ha. Bakın vermedi. Hiç kimseye vermedi şu anda. Bugün vermeli. Kesinlikle. Orada gaz kostümü geliyor. Sonunda be. Aa, gaz spreyi gelmedi. Ebenin spreyi gelmedi. Neyse bunun spreyi gelmemiş. Aslında gelmeyecek. He he yakında geliyor. Hemen hala gelmedi. Ya hadi ya. Heh. Hadi gelin bir şununla oynayalım. Bakalım nasıl gidiyor. O zamana kadar zaman geçsin. Sıcak bölge ben sevmedim. Bir de hamburger. Anam karnım acıktı lan. Karnım acıktı lan. <laughs> Hamburger. Nasıl vuruyor lan bu? Oo, güzel vuruyor. Şimdi benim bunları öldürmem gerekiyor. Anam bulamadım. Pardon pardon öyle şeyler olabilir. Tamam. Bir dakika. Aa vurdum bakın. Yani bu maçta kazanabiliriz yani. Oo, ultisi bile değişik vuruyor lan. Ama ölme sıkıntımız var. Bir şey yok değil mi? Düşmesi şey yok. Vurdum. Anam öleceğim. Anam. Ya vallahi. Çık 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 çık. Kaybedeceğiz, süresi olacağız. Anam. Bak, bak gene çıkıp girdi, çıkıp girdi. Bu nasıl çıkmış ya? Aha. Hadi lan. Oh, ücretsiz OMEGA kutu. Ücretsiz. OMEGA kutu kostümü. Yeni, yeni. Yeni ne aldın? Daryl. Dur hele Daryl. Uf, ne güzel. Oo, yeni rozeti de açıldı. Yeni görevler. Gelin görevi gelmiş. Dynamike. beş savaş kazan. Hadi gelin lan birazcık şunu oynamayalım lan. Hadi gelin. <laughs> Lan OMEGA kutu daryl ücretsiz geldi. Bir de efsanevi rozeti geldi. Bir tane daha rozeti var. Farklı vuruyor mu lan bu? Evet, bir de farklı vuruyor. Oha. Ona bu da almış.
Anam herkes almış. Anam yuh, herkes almış. Herkes Daryl'ın kostümünü almış. Hiç kimse birbirine savaşmıyor. Ana! Herkes OMEGA kutu daryl almış. Herkes. Ama Daryl böyle de olmaz, yapmasın hani. Lan. Herkes OMEGA kutu daryl almış.
Çabuk şurada çok
Aa, uy. Üf, OMEGA kutu daryl. Dur, bunun bir tane daha rozeti vardı. Dur la, bunun bir tane daha rozeti vardı. O nerede? Ha. Ya hocam nasıl ya? Dün niye vermediyse? Bilmiyorum, herhalde rozetini yapamamışlar. Bak herkes. Bu da seçmiş. Herkes OMEGA kutu Daryl'ı. Lan dur. Dur ben bunu öldüreceğim. Benimle arkadaş olmaz. Lan dur tamam. Tamam şaka şaka. Oğlum herkes OMEGA kutu daryl almış almış. Gözüm kamaştı. Anam. Uuu, uf. Anam da. Ana. Ya OMEGA kutu daryl ne yapıyorsun ya? Valla ayıp sana. Bu ne ya? Ama tamam da artık şeye bakmayacağım. Tekrar. Bu da son maçımda he. Vallahi ya. Vallahım ya. Bir de rozet verdi üstüne üstelik de. İlk kez ben böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Böyle alalım seni. Sonra seni alalım. Dur lan. Anam. Bu sefer hiç kimse almamış. Hı. Şşt. Hadi görüşürüz. Anam. Abi yeter ya. Rezilsin aynı ya. Vallahi rezilsin. Hadi görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bakın. Bunun şansına abone olun lan. Hadi. Görüşürüz. Bye bye.
Samet.
Lan çıkmıyor. Video bitmiyor. Abi alo kardeşim. Video bitmiyor. Ee, <clears throat> lan alo. Bir dakika. Lan dur lan. Lan video bitmiyor.
Şunu Kapatayım mı? Çekebilir miyim?
Bir video çek. Dur hele, olmuyor. Bir dakika lan.
Çek, çekti mi?
Ekran kaydediciden. Dur hele ya. Hocam ne oldu ya? Hah.